Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere K R Yayınları'nın Şöhretler Karması T Y T denemelerinden e, genelde karıştırdığımız, e, sıkça ya da boş bıraktığımız üç soru seçtim. O soruların çözümlerini yapacağım. Gelin çözümlerimizi yapmaya başlayalım. Real Madrid ve Kulüp Brugge takımlarının karşılaştığı iki müsabakadan birincisi iki iki berabere bitmiş. İkincisini ise Real Madrid üç iki kazanmıştır. Buna göre bu takımların bu iki müsabakada atmış oldukları gollerin sıralaması kaç farklı şekilde olur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, bizim ilk maçımız iki iki bitiyor. İkinci maçımız da üç iki bitiyor. Bize diyor ki bunların sıralamasını en fazla kaç farklı şekilde yapabiliriz diyor. Ben şu şekilde yorumluyorum arkadaşlar bu tarz soruları. <clears throat> Genelde aklımıza başlangıçta gelmiyor ama şu şekilde yorumlayınca aklımıza hemen geliyor. Bakın iki iki biten bir maçta ben rastgele bir sıralama yapıyorum. Mesela diyeyim ki ilk golü Real Madrid atsın. Hatta ikinci golü de Real atsın. Üçüncü ile dördüncü golleri Kulüp Brugge atsın. Bu şekilde bir sıralama olabilir. Ya da ilk golü Kulüp Brugge atsın, ikinci golü Real Madrid atsın, üçüncü golü gene Real Madrid atsın, dördüncü golü de maçtaki dördüncü golü de Kulüp Brugge atsın. Bu şekilde de sıralama olabilir. Yani arkadaşlar ben bu sıralamaları dilediğim şekilde yapabiliriz. Acaba bunlardan kaç tane vardır? Bakın arkadaşlar o da nedir? İki tane R ve iki tane C harflerinin e, sıralanmasının sayısı kadardır. E ne yaparız? E burada da devreye tekrarlı permütasyon girmez mi? Aynen girer. E dört tane eleman. dört faktöriyel bölü aynı olanların sayısını ne yapıyorduk? <clears throat> Aşağıya bölü olarak yazıyorduk. iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Bu da ne yapar arkadaşlar? yirmi dört bölü dörtten altı yaptı. Yani bunu altı farklı şekilde tahmin edebiliyoruz. Aynı mantıkla bunu yapalım. O zaman ne olacak? üç tane R harfi gelecek. iki tane C harfi gelecek. Bu da ne yapacak? beş faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu da ne yapar arkadaşlar? altı, altı kere iki, on iki, yüz yirmi bölü on ikiden cevabımız burası da on gelir. Bakın soldaki maçı altı, sağdaki maçı on farklı şekilde yaptım. Bu ikisini aynı anda tahmin etmemi istiyor. O zaman on çarpı altıdan sorumuzun doğru cevabı C, E seçeneği gelmiş olacak. Evet, ilk sorumuz bu şekildeydi. Şimdi ikinci sorumuz e, gene karıştırılan, anlaması güç bir ne sorusu? Problem sorusu aslında, küme sorusu da diyebiliriz. Bakın soruyu bir okuyalım. Aşağıda tabloda bir kolejin ders çalışma kampına katılan öğrenci ve öğretmen sayıları cinsiyetlerine göre verilmiş. Ee, otuz üç erkek, yirmi üç kadın öğrenci olarak beş öğretmen de erkek, beş öğretmen de kadın varmış. Öğrenciler ve öğretmenlerin kamp yapacakları otelin odalarına yerleş, od, odalarına ait yerleşim bilgileri aşağıdaki gibidir diyor arkadaşlar. Şimdi otelin bütün odaları iki veya üç kişiliktir.
Öğrenci ve öğretmenlerin kalacağı odalarda boş yer kalmamıştır. Öğretmenler ve öğrenciler farklı odalarda kalmaktadır. Erkekler ve kadınlar farklı odalarda kalmaktadır. Kampta kalınan iki ve üç kişilik oda sayıları da eşittir. Buna göre kamp için öğrenci ve öğretmenlerin konakladıkları toplam oda sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Yani uzun gelir. Nasıl düşünebilirsiniz? Dersin ki yani beş tane erkek öğretmen varsa bunlar ikili üçlü odalarda kalacak. Ee, öğrencilerle de birlikte kalmayacak. Kadınlarla da birlikte kalmayacak. O zaman bunlar kendi arasında kalacak. Dersin e, iki ve üç kişiye de sığması için, boşta kalmaması için bir tane iki kişilik, bir tane de üç kişilik oda kullanacak dersin. Aynısını burada da düşünürsün. İki tane iki kişilik oda kullanacak kadın öğretmenler dersin. Ama buradaki mantığı yukarıya oturtmaya çalıştığında başlarsın ne yapmaya? Değer vermeye başlarsın. Sorunun çözümü uzar. Bakın biz burada ne yapacağız? Toplamda bak çıkmak istediğimiz çıkış noktası şurası. Kampta kalınan iki ve üç kişilik oda sayıları eşittir. Yani ben desem ki iki ve üç kişilik oda sayılarına x tane desem, x tane desem, iki kişilik odalarda x kişi kalıyorsa toplam iki x kişi burada kalacak. üç x kişi de burada kalacak. E burada kalan toplam kişi sayısı da bana kamptaki kişi sayısını verecek. E kamptaki toplam kişi sayısına bakalım. yirmi üç dört daha yirmi yedi tane kadın, otuz üç beş daha otuz sekiz tane erkek. otuz sekiz artı yirmi yedi ne yapar arkadaşlar? altmış beş kişi yapar. beş x altmış beş ise x de buradan kaç gelir bakın? on üç gelir. E bize neyi soruyor? E, toplam oda sayısını soruyor arkadaşlar. Toplam oda sayısı cinsiyet de belirtmemiş. O zaman ne yapacağız? Bakın x oda burada, x oda burada. Toplam iki x oda var. Ben x'i zaten on üç bulmuştum. iki çarpı on üçten cevabımız da kaç gelmiş oldu? yirmi altı gelmiş oldu. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. Evet arkadaşlar, bir başka soru daha, bir başka sorumuz daha vardı. Hemen o soruyu arıyorum. O soru da burada bir yerdeydi. Bakalım bir sorumuza. Aynen sorumuz burada arkadaşlar. Bakın e, bu soru da gerçekten e, karıştırılan bir soru. E, gerçekten çok e, düşürücü bir soru da olmuş. Şimdi hatta şöyle diyorum arkadaşlar. Bu soruyu durdurun şu an. Kendiniz çözün. Muhtemelen cevabı e, durdurun hatta şu an cevabı söyleyeceğim. Cevabı muhtemelen on iki bulacaksınız. Ama cevabımız on iki değil, zaten şıklarda da yok. Bakın ne yapacağız? Nasıl düşüneceğiz? Okuyalım bir soruyu. Şekilde en küçük dikdörtgenlerden ikisi rastgele boyanıyormuş. Buna göre boyanan dikdörtgenlerin ortak noktası bulunmamak koşuluyla bu işlem kaç farklı şekilde yapılır? Arkadaşlar bakın şöyle düşünelim. Durum, bütün durumları teker teker inceleyelim. Nasıl? Mesela ben ilk boyadığım dikdörtgen şuradaki dikdörtgen olsa. Ben diyelim ki burayı boyasam. Komşuları boyayamayacağım. E boyayabileceğim yerler neresi olacak? Bak şununla şu elendi. Ya burayı boyarım, ya burayı boyarım, ya burayı. Kaç farklı durum söz konusu? Ben ilk burayı boyarsam üç farklı yeri boyayabiliyorum cepte. Şimdi ne yapalım? İlk olarak Ortadakilerden birini boyayalım. Şurayı boyayalım. Ben şimdi burayı boyarsam burası gitti, burası gitti. Komşuları eliyorum. Boyayabileceğim tek yer neresi? Burası. Bir adet cepte geldi. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şuraya geçelim. Ben ilk olarak şurayı boyarsam. Burası gitti, burası gitti, burası gitti, burası gitti. Komşuları eledim. Boyayabileceğim tek yer neresi kaldı? Burası kaldı. Bir tane de oradan geldi. Evet, şimdi alt sıradakileri geçelim arkadaşlar. Alt sıraya geçtik. Ben şimdi ilk olarak burayı boyarsam. Nereyi boyayamam? Şurayı ve şurayı boyayamam. Şurayı boyayabilirim. Bir durum buradan geldi. Arkadaşlar burada ne, şu hatayı yapabilirsiniz. Hocam şurayı da şurayı da boyayabilirim dersiniz. Arkadaşlar bunu yap, yapamayız. Çünkü ben zaten burayla burayı ya da burayla burayı boyadığım durumu az önce şurada hesaplamıştım. Yani artık bunlar elendi. Bunlar yok. Yani ben burayı boyarsam ilk sadece burayı boyayabiliyorum. O zaman ne geliyor bakın oradan? Bir durum buradan geldi. Tamam. Şimdi devam edelim. Sorunun zaten düşürücü noktası da buradaydı. Ben şimdi ilk burayı boyayayım. Burayı boyadığımda komşularını eliyorum direkt kafadan. Burayı boyarsam boyayabileceğim tek yer burası. Fakat bunu da saymam. Ben zaten bunu ilk başta şunu sayarken saymıştım arkadaşlar. Bu durumu da göz önünde bulundurmuştum. E aynı mantıkla bakın. Aynı mantıkla ben ilk şurayı boyasam ben zaten şuraya komşuları eledim. E ben burayı boyadım da şuraları boyadığım durumları da zaten bunun içinde saymıştım arkadaşlar dikkat ederseniz. O zaman ben ne yaptım şu an? Tüm durumları saymış oldum. üç artı bir artı bir artı birden doğru cevabımızda kaç gelmiş oldu? altı gelmiş oldu. Gerçekten e, güzel bir soruydu arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözdük. E, dördüncü soruda, hatta dördüncü soruyu sizlere de ödev bırakayım arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir soru var gene. E, bu dört soruda arkadaşlar neredendi? E, K R Yayınları Şöhretler Karması'ndandı. Şöhretler Karması T Y T denemelerindendi diyorum. Zaten linke de açıklamalar burada K R Yayınları'nın e, linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz diyorum ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.